Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Nesne tabanlı programlama derslerimize veri tabanı kurulumu konusuyla devam ediyoruz. Verilerin kalıcı olarak saklanması için programlar, veri tabanı adı verilen yapılarla birlikte kullanılmalıdır. Bunun için öncelikle veri tabanı yapısı, tablo yapısı ve S Q L sorgularının kullanımı bilinmelidir. Ardından Visual C Sharp Form uygulaması ile veri tabanı arasında bağlantı kurularak verilerin kalıcı olarak depolandığı uygulamalar geliştirilebilir. Biz veri tabanımızı oluşturmak için, veri tabanımızın içinde tablolar oluşturmak için, bilgileri girebilmek için bir yardımcı program kullanacağız. Bu programımız MySQL isimli bir program. Herhangi bir arama motoruna MySQL yazdığımız zaman karşımıza gelen ilk site mysql nokta com şeklinde. Bu siteden bu programın kurulum dosyaları indirilebilir. Verileri sistemli bir şekilde içinde barındıran yapılara veri tabanı adı verilir. Veri tabanı bir veya birden fazla tablodan oluşur. Veriler bu tablolarda saklanır. Gerektiğinde kullanıcı tarafından tablolardaki bu verilere erişilebilir ve bu veriler üzerinde değişiklikler yapılabilir. Günümüzde uygulamaların tamamına yakınında verilerin saklanması için veri tabanı kullanılır. Örneğin ürün stok takip programları, muhasebe yazılımları, sağlık bilgi sistemleri, e-ticaret yazılımları, e-devlet, e-okul sistemi gibi uygulamalarda verilerin saklanması için veri tabanı kullanılır. Uygulamalardaki verilere istendiği zaman ulaşılabilmesinin nedeni verilerin veri tabanında kayıtlı olmasıdır. Günlük hayatta sıklıkla karşılaşılan sosyal medya uygulamalarının tamamında da veri tabanı kullanılır. Paylaşılan içeriklere erişim yetkisi olan kişiler tarafından istendiği zaman ulaşılabilir. Verileri saklamak için metin dosyaları da kullanılabilir. Fakat bu dosyalar özellikle veriler büyüdükçe kontrol edilmez bir hal alır. Bu yüzden verilerin saklanmasında fazla tercih edilmez. Veri tabanları genel olarak Veri tabanı yönetim sistemi yani Database Management System adı verilen uygulamalar ile kullanılır. Bu uygulamalar kullanıcıya veri tabanı oluşturma, tablo oluşturma, tablolar arası ilişkiler kurma, veri ekleme, silme, güncelleme ve listeleme gibi işlemleri yaparken kolaylık sağlar. Ayrıca yedekleme, geri yükleme, veri tabanı ile bağlantı kurma, veri tabanı bakımı ve veri tabanı güvenliğini sağlama gibi yönetimsel işlemlerde bu programlar sayesinde kolaylıkla yapılabilir. En çok kullanılan veri tabanı yönetim sistemi yazılımlarına MySQL, S Q L Server, Oracle, SQLite, PostgreSQL, I B M D B iki gibi uygulamalar örnek verilebilir. Biz MySQL programını kullanacağız. My S Q L nokta com'a girdikten sonra Download sekmesini, butonunu veya düğmesini tıklıyoruz. Burada yer alan MySQL Community G P L Downloads seçeneği var. Sayfamızın aşağısına doğru. Burayı kullanarak programımızı, MySQL programını indireceğiz. Burada bize hangi işletim sistemine veya hangi programa in-, uygun programı indireceksek bunun listesini gösteriyor. Burada MySQL Installer for Windows seçeneği var. Biz bunu kullanacağız. Kendi işletim sistemimize uygun olan bu seçeneği kullanacağız. Bunu tıklıyoruz. Karşımıza iki tane kurulum programı karşımıza geliyor. Biri iki üç, iki nokta üç megabayt, biri dört yüz otuz dokuz nokta altı megabayt. Bir tanesi online olarak programı kurmamızı sağlıyor. Bu yüzden, e, dosya uzunluğu, dosya boyutu küçük. Diğeri de tamamını indiriyor kurulum dosyasının. O yüzden kurulum boyutu oldukça fazla. Biz internetten kuralım. Download simgesini tıklıyoruz. Burada login sayfası geliyor. Eğer üyeliğimiz varsa login olabiliyoruz. Hiç üyelik almadıysak sıfırdan üyelik oluşturabiliyoruz. Biz bu ikisini de kullanmadan, hiçbirini girmeden sadece download seçeneği olan No thanks, just start my download, indirmeyi başlat seçeneğini tıklıyoruz. Kurulum dosyamız indiriliyor. Daha sonra kurulum dosyasını şuradaki dosya aç'tan tıklayarak açıyoruz. Kurulum işlemlerimiz başlıyor. MySQL Installer bir nokta altı versiyon kurulacak paketleri bularak kurulumu başlatacak birazdan.
Öncelikle veri tabanımızı oluşturacağız. Daha sonra veri tabanı oluşturduktan sonra da Visual C Sharp uygulamasıyla, form uygulamasıyla bu veri tabanının bağlantısı yapılacak. Tabii ki bu ilerleyen konularda. Bizi ilk karşılayan ekranımız, penceremiz Choosing a Setup Type, bir kurulum tipi seçiniz. Burada çeşitli kurulum tipleri var. Geliştirici varsayılanı, Developer Default, Server Only, sunucu sadece, Client Only, istemci sadece, Full, hepsi, tamamı, Custom, özelleştirilmiş. Biz buradan Developer Default'u seçerek kurulumumuza devam ediyoruz. Kurulumu yapmaya çalışıyoruz. Next diyoruz. Burada e, daha önce kurduğumuz programlarla ilgili problemler, sıkıntılar varsa bundan ilgili bir uyarı veriyor. Örneğin burada Python'la ilgili bir uyarı verdi. Çok önemli değil. Next diyoruz. Yes diyoruz. Burada kurulacak olan e, programları gösteriyor. Ve burada da hepsini kurduruyoruz. Execute diyerek. Teker teker bu dosyalar, bu programlar kurulmaya başlanacak ve bitecek. İnternetten de indiriyor. O yüzden biraz uzun sürebilir. Evet, indirme işlemleri başladı. Burada yüzdelerini görebiliyoruz. İndiriliyor diye bilgi veriyor. Burada simgelerini görebiliyoruz. İndirilme işlemi bittikten sonra da kurulumları yapılacak, ayarlamaları yapacağız. Ve veri tabanı oluşturma arayüzünde veri tabanımızı oluşturabileceğiz. İçinde tablolarımızı, tabloların içine bilgi girişlerimizi yapabileceğiz. MySQL'e ait tüm bileşenler indikten sonra, şuralar yeşil hale geldikten sonra Next butonuna tıklıyoruz. Burada kullanıma hazır, hangileri kullanıma hazırsa ready to install, ready to install şeklinde karşılarında programların yazıyor. Buradan Execute seçeneğine tıklıyoruz. Ve sırasıyla teker teker kurulumu başlatıyor. Buraların yüzde yüz olmasını bekleyeceğiz.
Burada önemli olan bileşenimiz MySQL Server yazan bileşen. Versiyonu sekiz sıfır yirmi dokuz versiyonu. Bu kurulursa veri tabanımız kurulmuş oluyor. Bunlar kurulum bittikten sonra, hepsi yüzde yüz olduktan sonra yine devam edeceğiz. Bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Bu aşamada da tüm bu bileşenler complete yazarak tamamlandıktan sonra, yani tüm bileşenler kurulduktan sonra Next butonuna tıklıyoruz bir sonraki aşamaya geçmek için. Bu aşamada ise hangi ürünlerin ayarlarının yapılacağı belirtiliyor. Burada yine Next diyerek bu aşamayı da geçiyoruz. Tip ve şebeke ağ ayarlarımızı yapıyoruz. Herhangi bir değişiklik yapmaya gerek yok. Ba- e, bağlantı ayarlarımızı olduğu gibi bırakıyoruz ve Next diyoruz. Burada bize bir uyarıda bulunuyor. Use strong password, güçlü bir şifre kullanmamız konusunda. Veri tabanı çok önemli bir dosya. İçinde verilerin olduğu, özel kişisel verilerin olduğu, T C kimlik no, kredi kartı numarası gibi. Dolayısıyla veri tabanının bu erişilebilir olması, şifresinin kolay bulunabilir olması ciddi sorunlar doğurabilir. O yüzden mümkün olduğunca kuvvetli bir şifre belirliyoruz ve bu şifreyi kimseyle paylaşmıyoruz. Bu aşamayı da next diyerek geçiyoruz. Burada veri tabanımızın root, MySQL programının root e, şifresini belirliyoruz. Buradan istediğiniz bir şifreyi belirleyebiliriz. Bizden başka kullanacak kullanıcılar da olacaksa onları da ekleyebiliyoruz Add User seçeneğiyle. Yine buraya güçlü bir şifre belirliyoruz. Ve şifrenin tekrarını yazıyoruz. Bu ikisini yazdıktan sonra yine eğer kullanıcı eklenmeyecekse Next diyoruz. Bu aşamada da herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Olduğu gibi isimleri bırakıyoruz, ayarları bırakıyoruz ve Next'i tıklıyoruz. Yapılan ayarların uygulanması için Execute komutunu çalıştırıyoruz ve tıklıyoruz Execute komutuna. Daha sonra kurulumun son yazım aşamaları, ayarları ve başlatma şeklinde, sunucuyu başlatma şeklinde ayarlarımızı yapıyoruz.
Kurulum ayarları uygulandıktan sonra Finish'e tıklıyoruz. Next diyoruz. Bu aşamada da Finish diyerek kurulumu bitiriyoruz. Next diyoruz. Şifremizi girelim. Check ediyoruz bağlantımızı. Bağlantı sağlandı. Next diyoruz. Execute diyoruz. Son değişiklikler de uygulanıyor. Ve Finish'e tıklıyoruz. Bu şekilde kurulumumuz sona eriyor. E, kapatalım. Da kapatıyorum. Ve Workbench ekranım karşıma geldi. Burada artık kendi veri tabanımı oluşturup çalıştırabilirim. Ve değerlerimi girebilirim. Şurayı tıklıyorum. Buradan şifre isteyecek. Belirlediğim şifreyi yazıyorum. İstersen bu şifreyi diğer açılışta sormasını istemiyorsam bu seçeneğe tıklayabilirim. OK'yi tıklıyorum. Ve artık veri tabanı oluşturabileceğim arayüzümüze ulaşmış oluyorum. Veri tabanı kurulumu bu şekilde. Diğer derslerimizde nasıl veri tabanı oluşturacağız? Veri tabanının içinde tablolarımız nasıl oluşacak? Alanlara nasıl değerler gireceğiz? Hem komut olarak hem de Workbench arayüzünü kullanarak bu işlemleri yapacağız. Dersimizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.